Merhaba. A. Aborjin. Gergin danslar yapan yerli insanlar. Yabancı takımlara da yapıyorlar bunu turnuvalarda falan. Hoş olmuyor ama olsun, bir şey diyemiyoruz sonuçta. Onlar da yabancı insanlar, bir şey denmiyor yani, ayıp olur diye. Ondan sonra B. Bursa. Bursa benim çocukluğumun geçtiği şehir. Çok güzel bir şehir. Ee, İskender yiyoruz. Ondan sonra uzun yıllar orada basketbol ve futbol oynadım. Çok da e, güzel oynadım. Ondan sonra Uluçınar'ı görmeniz lazım. beş yüz elli yaşında mı ne, bayağı yaşlı. C. Camgöz köpek balığı. Bunlar bize yazı zehir ederler. Bunlar sanki her gün görüyormuşuz gibi korkarız bunlardan ama hiç de görmedik aslında camgöz köpek balığını. Ee, bunlar Jaws'ın filan akrabaları işte. E, tatsız hayvanlar. D. Denizli. E, havlunun ana vatanıdır Denizli ve çok güzeldir. Traverten e, yetişir oralarda. E. Eskişehir. Neden şehre bağladığımı bilmiyorum ama Eskişehir üniversitedir ve öğrenci şehridir. Kiralar falan da uygundur yani. F. E, Faruk, eniştem. Eniştemi çok severim. Kendisi dişçidir ve buradan kendisine selam söylüyorum eğer izlerse. F'den sonra ne geliyor? G. Ee, G. Geniz eti. Geniz eti olan insanlar geceleri uyurken falan biraz sıkıntı yaşarlar ama geniz eti yani hani e, çocuklukta falan zaten kendini belli eder. Hemen fark ettiğinizde geniz etinizi aldırın. Türk Geniz Eti Derneği. H harfi. H. Haldır huldur. Yani haldır huldur bir işleri koşturmak, ondan sonra ders çalışmak, test çözmek, ondan sonra annen sana hep kızsın zaten. Yüz soru daha çözersen her şey daha güzel olur diye düşünebilirsin. Ben hep öyle düşündüm. Bir, pek de güzel olmadı. J. Jojoba çiçeği. Ne olduğunu bilmediğim ama güzel bir çiçek. Bayanların en sevdiği çiçeklerden bir tanesi çünkü bayanlar birer çiçek zaten.
What sort of shampoo is this?
Jojoba.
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 Let me see the bottle. It's spelled jojoba.
It pronounced jojoba.
It's spelled jojoba, but it's pronounced jojoba.
Jojoba.
Why would I do something like that?
Jojoba.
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 Ondan sonra J'den sonra K. K e, şey K zaten her zaman bildiğimiz karpuz. E, karpuz Diyarbakır'ın simgesi. Çok severiz, yazın yeriz. Biraz alkolle de yakın bir e, tavrı var. Nedense bütün alkollere yakışıyor. Bence bunu karpuzun kendisiyle sormamız lazım. Hmm. E, L. L harfiyle de hiçbir şey bulamıyorum ama olsun, lale. Lale diyeyim ben. Lale bir devirdir. E, bir dönem yaşanmıştır ve bitmiştir. Artık onu konuşmaya gerek yoktur bence yani. E, M harfi, M Mustafa. Mustafa e, benim çok yakın bir arkadaşım. E, ondan sonra N harfi. N harfinde e, aklıma bir şey gelmiyor ama bir sürü şey var aslında N harfinde. N harfine haksızlık etmek istemiyorum ama şu anda zaman kazanayım. N, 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 Nalbant. Nalbant insanları e, biz unutmadık hiçbir zaman. Gerçekten de unutmayacağız. E, sonuçta nalbantlar olmasaydı bugün binlerce insan e, at yarışı falan oynuyor. Hani nal yapıyorlar onlar da. Sonuçta ganyanları belirliyorlar. E, saçma oldu. E, N, O. O Orkinos. Orkinos çiftlikleri kurulursa eğer bazı yerlerde denizin dengesini bozuyormuş. Ben de geçen gün öğrendim. Orkinos çiftliği kurulmasın. Çok da büyük balık denizde karşılaşsam ben ondan da tırsarım. Denizde biraz daha e, normal hayattan daha fazla korkuyorum galiba. Onun sebebini de bilmiyorum. Çocukluğumuzda izlediğimiz filmler deyip geçiyorum. Ona takılmıyorum. P. P, e, P pırasa. Pırasayı çocukken sevmeyiz, büyüyünce severiz. Bu gerçeği unutmayın. Diğer bir P patlıcan da öyledir. Çocukken yemeyiz, büyüyünce yok mu patlıcan diye gezeriz. Bu nasıl bir çelişki? İşte insanoğlu bu hiçbir zaman yetinmiyor. Değil mi? Evet. F, R, R, R. R'de bir sürü römork. R römorktur. Römorklar traktörlerin arkasına bağlanır. Onun üstünde insan, işte meyve, sebze, e, eşya falan taşınır. Biraz yollara sakat ve e, böyle sallana sallana çıkarlar. Ama römorklara dikkat. Römorklar artacak bu aralar. S. Sarp. Benim adım. E, eskiden çok zorlanıyordum. Şimdi yaygınlaştı, rahatladım. Çocukken Sarp demedi. E, on kişinin dokuzu başka isim söyledi. Bana Sarp diyenlere selam söylüyorum. Teşekkür ediyorum buradan. Şimdi de kimse kendi adımı kullanmıyor zaten. E, o yüzden e, Sarp'ı söylemek istedim S harfinde. Ş harfine gerek var mı? Ş'yi söylemiyorum. Zaten Ş ile fazla bir şey yok. Ee, ama Şadıman teyzeye çok selamlar söylüyorum buradan. Arkadaşımın annesi. Ee, Ş'den sonra ne gelir? T gelir tabii ki. Onu bilmemek de ayıptır artık. Ee, T, T e, turkuaz rengi e, geldi nedense bana. T harfinde. T harfi turkuaz rengini çağrıştıran bir harftir. Turkuaz rengi Türk izi, turkuazdan gelir. Türk izi yani Türk rengidir. Dünyadaki tek Türklere özgü renktir. O yüzden turkuazı da buradan tebrik ediyoruz. Bize özgü olduğu için çok teşekkür ediyoruz turkuaza. Ü, üzüm. Üzümü yer, yersiniz ama bağını sormazsınız. Bu bir e, formüldür. Bir bilen vardır. Üzümü ezersiniz. E, ondan sonra fermante olur. Onu içersiniz, kafanız güzel olur.
V, V. V harfine e, vida, vidanjör tatsız. E, daha güzel bir şey bulayım ben V harfine. Vitrin. Vitrinler. E, vitrinleri her zaman gezeriz. Özellikle kız arkadaşlarımız yüzünden vitrinlere saatlerce bakarız. Ben vitrinin arkasındaki şeyleri bir süre sonra görmüyorum. Yansımamda kendime bakıyorum. Saçımı falan düzeltiyorum açıkçası. Çünkü sıkılıyorum alışverişte. Bir de e, kızlar alışveriş çok seviyorlar. Eleştiremiyorum. Biz de futbolu seviyoruz çünkü. Y. Y harfine Yakut. Yakut çok değerli bir taştır. Hiç görmedim ama adını çok duydum. Ee, eğer gördüysem de tanımam. Böyle e, yakut taşından çok güzel e, pırlantalar vardır. Ondan sonra bayanlar takarlar onu. O çok da güzel olur. Ondan sonra o hediye, o da bir hediyedir. Ondan sonra eski çağlarda daha yaygınmış. Günümüzde yakut pek tercih edilmiyor. Ee, yakutun bu bence kendi oturup düşünmesi gereken bir şey. Z, Z harfine e, Z harfi son harf olduğu için önemli. O yüzden Z harfine güzel bir şey söylemek istiyorum. Z, zarf. Evet. Zarf, e, zarf atılır. Ondan sonra şey yapılır. E, zarf çok heyecan verici bir şeydir insan için. E, Z zarftır e, ve zarfın içinden mektup çıkar. Kuzeninizden, sevgilinizden, akrabanızdan falan gelir. İçinden açarsın, okursun. Zarf heyecan vericidir. E, şu ana kadar söylediğim çoğu şey için özür diliyorum. Herkese iyi günler. Merhaba.
El çıktı gene.
Aa! Şu resimden çıkıyor mu yani?
Evet.
Tamam. Evet. Yumuşak G atladık. Ee, R. <clears throat> R'den sonra P.
S.
S, P, T, O, alfabe unutmuşum. Ee, <laughs> e, N'den sonra P mi gelir?
O. O, O ya.
Oha, A'nın O'su geldi. Ne oluyor ya? <laughs> Bir şey mi oluyor? He?
Caner'in gülmesi mi geliyor sana?
Yo, Caner bir şey dedi zannettim ben.
Ha yok o, o.
Sarp hiç olmuyor ya böyle falan.
Yok yok o içeride kopuyor.
Ha iyi, süper, tamam tamam süper, tamam tamam. <laughs> Oğlum tam, tam saçmalıyorum artık. Yani bunu yayınlamazsanız da şaşırmam. İyi miydi? <laughs> Oğlum neler dedim ya.